Yıl 2014'ün Haziran ayı. Gürsel Dağ kardeşimiz çekmeyen telefonu için şirkete haddini bildiriyor.
Abi ben Savcılı Büyükoba. Benim internetim çekmiyor. Mesela cevizleri çekmek istiyorum. İnternete bağlı resim atıyorum. İnternette çekmiyor. Bunlar 3 6 kere sizi aramış bulunmaktayım da ama internet hiç şey, bu gidiş ne olacak? Öyle kontrol ediyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Evet, oluşturdum. Bunlar sizi en fazla 15 kere aradım. <laughs> Bekleyelim abi. Bu vazisyonu sonra 15 aydır arıyorum arıyorum. Daha da bir ilerleme göremedim. Nasıl olacak böyle?
Şu an kısa bir süre daha beklemeniz gerekiyor.
Abi bekleye bekleye biz aşağı olduk ya. Bekleye bekleye haşat olduk. Daha da diyorsunuz siz. <laughs> Olacak diyor. Vallahi bir sorun bulun. Sorun bulamazsanız. Mesela benim burada bir arkadaşım var.
Sesimi alabiliyor musun?
Alıyorum alıyorum. Mesela ben burada bir Savcılı Büyükova'da iki tane arkadaşın düğünü var. Onda bir video çektim. Bu video hiç almadı. Beni dinliyor musunuz? Bu telefon içinde 100 milyonluk adam benim faturam var. Onu ödemeyeceğim. Yarın ödeyeceğim. Bu ne olacak? Kullanmadım halde ödüyorum yani.
Sonuç olarak zaten zaten haklar. Bununla ilgili de zaten şu an süre zarfında kısa bir süre daha beklemeniz
Öyle bekliyor bekliyor aşağı olduk. Hadi görüşürüz. Fazla bir şey yok. Hadi görüşürüz abi.